Selamlar, Puzzle Kulübü'ne hoş geldiniz. Önceki alışveriş videosunda yılın ilk ve son alışverişi demiştim. Ama ta ki <laughs> yeni yıl kampanyalarını görene kadar önümde bir sürü puzzle var. Her birinin paketini tek tek sizlerle beraber açacağız. Çünkü açmadım, videoya sakladım. Çok güzel puzzle'lar aldım. Gelin hadi o zaman video başlasın. Önce hangisiyle başlayalım istiyorum? Bu D N R'la başlayalım. Bunları böyle bir kenara çekeyim. Paketleri. D N R'la hemen başlayalım. Böyle bir taşıma poşeti çantası aldım. D N R'da puzzle'larda indirim vardı. Bunu yılbaşından önce aldım. Yılbaşından bir gün önce. Tam otuz bir Aralık'ta aldım hatta. O da iki puzzle arasında kalmıştım. Bunu seçtim. Focus markalı bin parçalık puzzle. Puzzle'ın ismi ise... Puzzle'ın ismi nerede? Visual Arts. E, puzzle'ın ismi? Kodu yok mu? Sanırım yok kodu. Cupcake Shop. Cupcake Shop ismi çok güzel. Şunun güzelliğine bakın. Orada direkt gözüme kestirdim. İndirim bir dakika Fifi su ses çıkarıyor. Bir de köpekli vardı. O köpekli olan da şuraya koyayım hatta bulabilirsem fotoğrafını. Bununla cupcake arasında kalmıştım. Sonra baktım köpekli beş yüz parçaymış ve onda indirim yokmuş. Bununla normalde yüz yetmiş liraymış. yüz yirmi beş liraya düşmüş. D N R'ın kendi mağazasında. İnternette değil yani. Kendi internet mağazasında çok daha pahalı ve bu cupcake modeli yok. Çok güzel. Çok cici ya. Bunu aldım işte. E, Trefl'ın bu cupcake pasta olan puzzle'ları vardı. Ona benzettim biraz. Bir de böyle hangi markaydı o? Grafika. Yabancı olan ülkemizde vardı. O çok pahalı. üç yüz dört yüz lira. Grafika da böyle oluyor cupcake'li falan. Çok beğendim ya. Arkasını da göstereyim. Focus markası bu arada bir Türk markası. Türk puzzle markası. Bunu en kısa sürede yapacağız. Hemen bunu kenara alayım. Şöyle. Sıradaki paketimiz hangisi olsun ya? Dayanamayacağım, ben bunu açacağım. Puzzle sepetinden. Şöyle bir göstereyim size kargolamayı. Çünkü çok beğendim. Bu şekilde geldi kargo. Hepsiburada'dan sipariş etmiştim. Puzzle sepeti satıcısından. Kendi puzzle sepeti poşetlerine gelmiş. Çok güzel bir paketleme olmuş. Hemen açalım. Şöyle direkt açıyorum. Çok güzel iki puzzle buldum. Birisini uzun zamandır istiyordum. Ay çok güzelmiş. Mükemmel. Hemen gösteriyorum size.
Faturasını koymuşlar. Mükemmel. Trefl'ın Crazy Shapes serisinin bir puzzle'ı. Ya diğer ikisinde indirim vardı. Alsaydım keşke. Şu an indirim kalktı. Şu an çok pişmanım. Keşke diğer iki modeli de alsaydım. O diğer iki model yerine bunu sipariş ettim. Şu an zamlanmış. Çok pişman oldum ya. Neyse, bunu aldım. Crazy Shapes'in Galaxy olan versiyonu. Galaxy diyorum. Neymiş bakalım ismi? İsmi Aurora Over Iceland. Çok güzel. Bu puzzle'ın özelliği normal puzzle parçalarından farklı olması, çılgın puzzle parçaları diyor. Bu şekilde yapımı ben de ilk defa yapacağım bu puzzle'ı çok merak ediyordum. Yurt dışındaki puzzle kanallarında, puzzle severlerde bu modeli çok görüyordum. Trefl'ın bu modelini Amazon'da görmüştüm ama bayağı pahalıydı. yüz altmış beşti. Maksimum indirimle yüz kırka falan düşmüştü. Hepsiburada da gördüm, yüz sekiz liraya hemen kaptım puzzle sepetinden. Şu an ama yüz on sekize çıktı. Fifisucuğum biraz sessiz olur musun? Video çekiyorum burada lütfen. <laughs> Öyle bir bakıyor ki bana şu an. Diğer modellerini de size göstereyim. Ay çok heyecanlandım ya. Diğer modelleri de bunlardı. Bir şu vardı, bir de şu şundan vardı. Bu ikisini de alacaktım. Şu an artık bakacağım. İndirim kovalamam lazım. Diğer modelleri de bu şekilde. Diğerleri Türkiye'de yok maalesef. Görmedim ben. Ay düzensiz parçalar diyor. Ay çok övdüm ya. Bir an önce buna başlayalım hatta. Bir sonraki puzzle'ımız bu olabilir. Bir de diğer aldığım puzzle. Bunun da indirimli geldi. altmış liraya geldi bu da. O da Educa'nın değişik bir puzzle'ı. Böyle göstereyim hemen size. Scrapbook'lar var ya ajandalarda. Bu da scrap puzzle. Böyle bir görün. Nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Önce puzzle yapıyoruz. Ardından scrapbook, scrap kağıtları var. Onları kesip kendi zevkimize göre süslüyoruz. Bu puzzle'ı da beraber yapacağız. Bu da çok eğlenceli gözüküyor. Çok heyecanlandıran puzzle'lar oldu ya bu alışverişte beni. Bunu da beraber yapacağız. beş yüz parça. Arka plan biraz zorlayabilir. Bilmiyorum. Çünkü Educa'da parçalar tam birbirine sıkı sıkıya kenetlenmiyor ya. Bakalım bizi zorlayacak mı? Biraz çocuk puzzle gibi geldi ama tam aksine bakacağız. İçerisinde bayağı kağıtlar falan da var. Çok eğlenceli duruyor. Bu da böyleydi. Ve poşetimiz böyle çöpe. Şimdi gelelim diğer Kutumuza. Paket çok ağır, bayağı ağır. Ama puzzle kutusu küçük içindeki ama çok ağır. Hemen gelin açalım. Bu arada ben hepsiburada premium üyesi oldum. Alışveriş yaptıkça size ee, hepsi para puan veriyor. Yani bildiğiniz para iade ediyor alışveriş miktarına göre. Ve kuponlar veriyor falan. Çok eğlenceli geldi. Amazon'un papucu dama atıldı benim için şu an. Ve gelin bakalım ne aldım biliyor musunuz? Bir çılgınlık yaptım. Ay tam paketlemişler. Nasıl olmuş öyle? Dadam. Yalnız full. İçi full. Şöyle göstereyim size. İçi taşmış resmen. Böyle bombe yapmış kutu. Çünkü üç bin parçalık yeni K S Games'in serisinden aldım. iki nokta iki milimetre puzzle parçalı. Bir önceki videolarda yine görmüştünüz. Yapmıştık Christmas Lights'ı. Bu, bu modeli de çok beğendim. Hatta bunu yapıp şu puzzle'ın tablomuzu çıkarıp bunu asabiliriz. Ay çok ağır, taşıyamıyorum. Ama şöyle bir detaylı bakın. Çok güzel durmuyor mu? Yalnız şöyle bir özelliği var. <laughs> K S Games'in diğer puzzle'larını da yapmak istiyorum. Ama maalesef çok pahalı. Yani bu puzzle'a bayağı rızkımı falan <laughs> verdim. Öyle söyleyebilirim size. Çok pahalıya geldi. Yani indirimli haliyle bir de. Şöyleydi. Normalde dört yüz kırk dokuz lira şu puzzle. Ve yerli üretim. Lütfen biraz indirim yapın K S Games. Bakın bu seriniz çok tutacak. Çok güzel, çok kaliteli. Ama çok pahalı. Bu dört yüz kırk yedi idi. Her yerde öyle. İndirim vardı, yüzde on beş puzzle indirimi. Hepsiburada da üç yüz seksen iki liraydı. Bir de benim elli lira kuponum vardı. Kuponu da kullandım. üç yüz otuz yedi lira. üç yüz otuz yedi lira. Lütfen bir indirim yapın <laughs> artık bu seriye. Bu arada hemen arkasını inceleyelim. Böyleydi. Cityscape diyor. Moonlight Mischief, David McLean. Neyse ya böyleydi. Çok ağır ama bu vardır bir beş kilo. Çok ağır. Neyse benim yapmış olduğum puzzle alışverişi. Şimdi şey dermişim, bir daha puzzle alışverişi yapmayacağım deyip de yaptığım alışveriş. <laughs> Bu şekildeydi. Ben şimdi var ya bu videodan sonra hiç ara vermiyorum. Şunlardan birini seçeceğim ve yeni videoya başlıyoruz. Çünkü çok heyecanlıyım. Bir an önce bunları yapmak istiyorum. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Öyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.